Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün neredesin? Bugün Esra ile birlikte hiç kill almadan birinci olmayı deneyeceğiz. Bakalım yapabilecek mi? Sen ne düşünüyorsun? Alabilir miyiz sence? Bence de. Taktik şu: haritanın tam ortasına atlayacağız. Yani şuraya, işaretlediğim yere. Aslında şuralar tam ortası da işte şuraya atlarız. Loot'umuzu yapacağız. Hiç çıkmayacağız. Kill mi önemli değil. Evet Esra, atla dediğimde atlıyoruz. Onlardan hızlı inmemiz lazım. Direkt çok hafif eğimli inebilirsin. Atla. Çok hafif eğimli inersek yetişebiliriz diye ümit ediyorum. Aynen. Gene biraz oraya doğru gidelim. Evet. Yetişiriz, yetiştik. Solumdaki biri. İnşallah güzel bir loot çıkar buradan. Hadi hadi. Ben atladım. Ölme ha. Lan bu işaret niye kalkmıyor? Esra çık yukarı. Saklan. Hiç çıkma, gel yanıma. Neredesin? Gel kız buraya gel gel. Sen buraya saklan hele. Gel buraya. Gir buraya, bak buraya saklan. Tam. Lan ne oluyor oğlum? Buga girdim. Aa, bu köşeye saklan. Bura kalabalık, ses yapma ama fazla. Sen kill mi aldın, ne yaptın? Bak ben şimdi tehlikeli bir şey deneyeceğim. O alan öbür tarafta. Ama bekleyelim biraz. Alan.
Hangara gitsek orada adam olur. Şuraya gitmemiz lazım. En sakin oraya gözüküyor. Nerede ora? Aa, şurada. Evet Esra. O karşımızda adam bizi kesiyormuş. Esra gel. Gel. Sinebi var. Görüyor abi bizi, dikkat et. Esra sıkma ona, gel. Ha tamam. Oha oha oha, can kalmadı. Oha. Lan hazırmış. Esra gel. Dolanacağız mecbur. Full hıp hızlı koş. Gel şu kayalıkların arkasına geçersek sıkıntı yok. Yetişemezler zaten, artı altı bıçakla koşuyoruz. Orada alt geçit mi var ne? Yokmuş. Gene ucuz yırttık ha onlardan. Lootlan sen bu kutuyu aç. Sağlık mağlık zırh mırh bulursan al, hiç affetme.
Alan bu tarafa gideceğiz. Alan geliyor bile. Şu an alana girdik. 15, 14, 13 kişi kaldı. Temiz bura. Lootlanmamış. Bok da çıkabilir. Güzel. Gel. Oha, yine alan verdi. Uç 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 uç. Bak aha birinci olduk. <laughs> Adam bile vurmadan neredeyse. Giderken sağa sola dikkat et ha. Bu evlerde adam olabilir. O yüzden biraz kenardan geçelim. Bunu da. Aynen, burada birileri geçmiş. Sıkıyorlar bak, ateş ediyorlar karşıda. Son 6 kişi kaldı. Aha, önümüzde adam var. Hazırlan. Vur. Helal.
Orada da adam var. Dikkat et. Sağda. Öldü. Çıkma çıkma çıkma. Gir içeriye. Lan mermim yok. Aha, fullledim mermiyi. Kit aldım. Al. Onda kit var. Kitleri al. Aa, kitim. Esra birincilik geliyor, hadi bakalım. Şunu geçelim. Esra son 4 kişi. Gel. Burada bir yerde saklanıyor olabilirler. Yine alan verdi. Tam işaretlediğim yer. Ha, ses geldi. Tepeden herkesi görürüz. Aha adam karşıda, gel. Gözükme. Silahını çek, shift'e basarak. Ben arkadan dolanacağım. Sen bekle orada biraz. Ya da gel sen de gel, alttan gel. Drop'a gidiyor herhalde. Böyle map mi olur abi? Aha burada. Ha. Gel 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 gel. Son iki kişi Esra. Ben sesini alırım onların. Son iki kişi. Takım olabilir.
Bence yeriz bunları. Yine alan verdi. Şu tarafa doğru. Bunda niye haritayı büyütme yok ya? Nerede? Aha gel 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 gel. Karşıda. Gösterme ama. Gösterme, dur. Burada kal. Alanın içindeyiz biz. Onlar gelecek. Sıkma. Arkada mı? Gel gel gel. Gel gel gel. Bu kayanın arkasında ikisinin arasında kaldık. Gel. Gel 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 gel. Helal sana. Arkanda adam. Gel gel hemen kayanın arkasına geç. Gel. Gösterme. Oha. Can zırh kalmadı ya. Oha. Biz alanın dışındayız. Koş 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 koş. Koş koş koş. Sağlı sollu sağlı sollu. Helal be. İşte bu. Eline sağlık Esra. Güzel bir video oldu. Bakalım ne verecek. Böyle videoların devamı için like atıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Güzel çekilişler için kanalımızın biraz daha büyümesi lazım. Yoksa ben yani bu zamana kadar belki 20-30 milyon ZP 20-30 milyon ZP yardım etmişimdir. Hala da ediyorum. Etmeye de devam edeceğim. Sadece kanalıma destek olun. Abone olup arkadaşlarınızı getirip beğendirtmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.